You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Ünlüler çok rahat bir sayıya gidiyor. Evet, ünlüler sayıya gidiyor.
Süper, oraya gidiyoruz çocuklar. Bir şey yok, bir şey yok.
Serkan beşinci.
Damarlarda dolaşan kan. Helal.
Bağırma lan milletin içinde!
Ya benim çok ihtiyacım vardı böyle bir şeye. Gerçekten yıllardır da böyle bir hazırlık halindeyim ben. Bir şeylere hazırlanıyorum sürekli. Ee, demek ki ya hazırlandığım şeylerden bir tanesi bu. Belki de bu yani. Bilmiyorum.
Benim okuduğum mektebin amına koy.
Gebereceksin, gebereceksin. Amına kodumun orospusu.
Wow.
Yarışan birilerinin de yarışmayan oturan hani deskte oturan kişiler de
Tezahürat yapacaksın. Yılmaz ne güzel tezahürat yapıyor.
hani
Ünlüler çok rahat bir sayıya gidiyor. Evet, ünlüler sayıya gidiyor.
Süper, oraya gidiyoruz çocuklar.
Bize hamur sevmiyoruz.
Ben, ben bunu yiyorum abi. Küçük zor.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gözüne girdi ya.
Bir şey oldu mu? Yok, bir şey olmadı.
Bak şimdi. Eğer sıra bendeyse izleyin bak şov time.
Yattara önde. Yattara da. Birinci yattı. Efecan da geliyor. Yattara kazandı. Ünlüler iki, gönüller bir oldu.
Ne oldu? Yarra!
Ya neden biliyor musun? Ben atış esnasında bağırmak istemiyorum abi. Yandakiler çok dibimde ve hı falan filan, anladın mı? Hı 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 hı.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle.